Gelin beraber çözelim. Eksi 2, küçük A, küçük 7, küçük B, küçük 5. Diyorum ki A şıkkı 2A eksi B'nin en büyük değeri nedir? Bu bizim için soru. Peki A şıkkında desin ki A, B eleman tam sayı. B şıkkında desin ki A, B eleman reel sayı. Bakın bu sorunun çözümü A'nın ve B'nin ait oldukları sayı kümelerine göre tamamen farklı çözülecek. Gelin beraber yapalım. Bakın çok çok önemli. Yani bütün dikkatinizi buraya verin çünkü eşitsizliklerde en çok hata buradan geliyor. Ben bu sorunun buradaki değerlerin sayı kümelerine bakarak bu soruyu farklı iki şekilde çözeceğim. İlk olarak ne dedik? A şıkkını çözüyoruz. A şıkkında A ve B tam sayıdır dedi. Eğer A ve B tam sayıysa 2A eksi B'nin olabilecek en büyük değeri için A'yı ve B'yi bu eşitsizliklerden tam sayı değerlerini seçeceğim. En büyük değer diyor arkadaşlar. A'ya olabilecek en büyük tam sayı değeri 6 seçebilirim. Eksi 2 ile 7 arasında. B'ye olabilecek en küçük değeri seçmeliyim ki çünkü eksi deyip çıkartacağım. Mecbur 4'ü seçeceğim. Zaten başka bir değeri yok bu aralıkta. Peki. Hatta şuraya bir de eşit koyalım. Soruyu değiştirdim. Bu durumda en küçük B değerim yine 4 olacak. Tamam. Ben 2A eksi B'nin en küçük tam sayı değerini hesaplıyorum arkadaşlar. A yerine 6 verdim. B yerine 4 verdim. Benim A ve B tam sayı iken elde edebileceğim en, en büyük değerim 4 oldu. 8 oldu. Şimdi bu soruyu desin ki bana reel sayılar için nasıl çözersin? A ve B eleman reel sayı derse nasıl çözerim? Böyle derse 2A eksi B'yi kalıp olarak elde edeceğim arkadaşlar. Kalıp olarak elde etmek nasıl olur? Şöyle olur. Verilen eşitsizlikleri alt alta yazarım. Yazdım. Şimdi 2A'yı elde edeceğim. 2A için üsttekini 2 ile A'yı 2 ile çarpıyorum. Alttakini ise eksi ile çarpıyorum. Ve çözüyorum. Üstteki satırı eksi 2, 2 ile çarptım. Burası eksi 4, küçük 2A, 2 ile çarptım. 14 aralığına düştü. Eşitsizliği eksiyle çarpmak demek, tersinden çarparak yapıştırmak demektir. En sağdan yazınız. Eksi 5, 5'i eksiyle çarptım. Ona ait eşitsizlik küçük eşit. B'yi eksiyle çarptım. Ona ait eşitsizlik eşit. 3'ü eksiyle çarptım. Anladık değil mi? Tersten yazıyorum ki bir daha düzenleme yapmayayım. Çünkü ben taraf tarafa toplama yaparken bunların aynı yönlü olması lazım. Şöyle toplayamam. Bu olmaz.
Şimdi toplama işlemi yapıyoruz. Taraf tarafı bu arada görelim. Burası 9, burası 11 oldu. 2a eksi b'yi elde ettim. Bunlar zaten küçüktü. Taraf tarafı işlem yaparken biri küçük, diğeri küçük eşit olursa biz kesişim kümesi aldığımız için yalnızca küçüğü alacağız, eşiti almayacağız. Ama her ikisinde de eşit olsaydı buraya da eşit yazacaktım. Şimdi 2a eksi b'ye ait aralığı elde ettim. Bu aralıktaki benim en büyük tam sayı değerim, bu arada tam sayı dememişiz. Tam sayı değerim ne olacaktır? 10 olacaktır. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Çözümler sayı kümelerine göre tamamen farklı geldi. Lütfen çok dikkat ediyoruz bu tip sorularda yalnızca ve yalnızca sayı kümesi, tam sayı derse seçeceğim. Reel sayı derse kalıp olarak elde edeceğim. Buna çok dikkat ediyoruz. Şimdi farklı bir sorumuz var. Eksi 6 küçük x küçük 2 ve eksi 3 küçük y küçük 4 için x eksi y'nin parantez küpünün en küçük tam sayı değeri nedir demiş bize. Bunu sormuş. Peki eğer x'e ve y'ye ait herhangi bir sayı kümesi verilmemişse biz kabul ederiz ki x ve y bir reel sayıdır. Reel sayı ise önce x eksi y'yi kalıp olarak elde edeceğim. X eksi y'yi kalıp olarak elde etmek demek x'e dokunma, y'yi eksiyle çarp demektir. Hemen işlemimize başlayalım. 6 küçük x küçük 2 eksiyle çarptığımda tersten yazıyorum eksiyle çarparak eksi 4 küçük eksi y küçük 3 oldu. Şimdi taraf tarafa toplayıp x eksi y'yi elde edebilirim. X eksi y arkadaşlar eksi 10 ile artı 5'in arasına düşecektir. Benden küpü istenilmiş. Gelin küpünü alalım. Bunun küpünü, bunun küpünü ve bunun da küpünü alıyorum. Küp alma işlemi mantıklı bir işlemdir. Neden? Küp tek bir sayıdır. İşaretleri ne yapar? Korur. Bu yüzden eksi 1000 ile x eksi y'nin küpü artı 125 arasına düşecektir. Küp aldım. Bu aralıktaki benim en küçük tam sayı değerim tabii ki eksi 999 olacaktır bu soru için. Küp kolaydı. Kare için aynı şey olmayacak. Gelin beraber görelim. Bir sonraki soru bununla ilgili. Eksi 3 küçük x küçük 2 ve eksi 4 küçük y küçük 5 aralıkları verilmiş x'e ve y'ye ait. Diyor ki x eksi y'nin parantez karesinin en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulunuz.
Bulalım. Yine x'e ve y'ye ait bir sayı kümesi verilmemiş. Ben kabul ediyorum ki x ve y bu durumda reel sayıdır. X ve y reel sayısı, x eksi y'yi biz kalıp olarak elde edeceğiz. Kalıp olarak elde etmeyi hatırlayınız. X'e dokunmadım, y'yi eksiyle çarpıyorum. Üstteki satırı aynen yazdım. Eksiyle çarparken eksi 5 küçük eksi y küçük artı 4 olacak. Taraf tarafa toplayabilirim. Eksi 8 küçük x eksi y küçük 6 oldu. Şimdi bütün dikkatinizi buraya veriniz lütfen. Çok önemli. Vurgumu lütfen kaçırmayın. Kare alacağım arkadaşlar. Ben kare alıyorum. X eksi y'nin karesi. Kare alır iken benim eksi 8 ile 6 arasındaki en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini düşünelim. Şimdi kimler var? Eksi 8, eksi 8 yok bir kere. Eksi 8'e çok yaklaşmış olacağım. 6'ya da çok yaklaşmış olacağım ama 6 yok. Kare aldığımda eksi 8'in ve 6'nın karesinden en büyük eksi 8'in karesi gelecektir. Burası 64 olur. Ama eksi 8 kümeye dahil olmadığı için 64'ü de biz ne yapmayacağız? Eşit yazmayacağız. Yani x eksi y'nin karesinin olabilecek en büyük değeri 64'e en çok yaklaşan 63.99999'da yaklaşan bir sayı değeri. Peki devam edelim. Peki benim en küçük değerim nedir? En küçük değerim 36 değildir. Neden? Eksi 8 ile 6 arasındaki benim karesini aldığımda elde edebileceğim en küçük sayı tabii ki kimdir? Sıfırdır. Çünkü x eksi y'nin sıfır eşitliği vardır. Kare aldığımda benim için en küçük değer her zaman kim olacak? Sıfır olacak. O zaman soruya dönelim. Benim en küçük tam sayı değerim, 0 olurken en büyük tam sayı değerim, bakın tam sayı demiş, 64'ten küçük 63 olacaktır bu soru için. Peki son bir sorumuz var. Bu da bir sınav sorusu. Bunu da dikkatli dinleyelim. Bakın yorumlar önemli. A ve B birer reel sayı olduğu bilinmektedir. A küçük b, o da küçük 0 negatif sayılar olduğunu gördük. Ve x eşittir 3b bölü a ise x'in tanım aralığı ne olur demiş soru bize. Peki arkadaşlar, A'nın ve B'nin negatif reel sayı olduğu verilmiş sadece. Ben başlıyorum. Şimdi x'e ait tanım aralığı yazacağım. O zaman diyorum ki B de eksidir, A da eksidir. O zaman bunların oranı ne olacaktır? Artı olacaktır. 3 ile çarparsam x kesinlikle pozitif bir sayıdır. Değil mi? İki eksi sayıyı birbirine böldüm, bir de 3 ile çarptım. Kesinlikle pozitif bir sayı bulurum.
Başka bir yorum daha getiriyorum. Şöyle, bana verilen eşitsizliği kullanıyorum. Ne demiş bana? A B'den küçüktür demiş. Ve bunların negatif olduğunu, sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Onu kulak arkasına koydum. Devam ediyorum. Şimdi x'i biz bu eşitsizlikte yaratalım. Nasıl yaratalım? 3b bölü a'yı elde etmeye çalışıyorum. 3b bölü a'yı elde edebilmek için önce 3b'yi elde ettim. Her tarafı 3 ile çarptım. Bölü a'yı elde edebilmek için a'ya böldüğüm zaman eşitsizlik, hemen baktım a eksi 1 sayıydı. Ne yaptı? Eşitsizliğimin yönünü değiştirdi. Bakınız biz x'i eşitsizliğe yerleştirdik. X ne oldu? A'lar gitti. 3'ten küçük oldu. Güzel. Sayı doğrusunda şimdi kesiştirme yapalım. 0'dan büyük olsun, 3'ten küçük olsun. Kesişim kümesi gördük mü? Aradığımız x değerleri 0 ile 3 arasına düşen reel sayılar olacakmış bu soru için. Ve geçiyoruz eşitsizlik sistemlerine. Eşitsizlik sistemleri birbirinden bağımsız eşitsizlikleri çözerim ve çözüm kümelerini kesiştiririm ki her iki eşitsizliği de sağlasın. Bunun üzerine kurulu, bütün kurgu bunun üzerine kurulu. Birkaç örnekle görelim. Bakın kolay. 2x eksi 1 bölü 3 küçük x artı 1 bölü 2 ve ne verilmiş? 3 parantez 1 eksi x eksi 2 küçük eşit 2 değil x eksi 2 parantezinde x artı 3 verilmiş. Hadi gelin biz bunları çözelim. Ayrı ayrı çözüyorum. Diyorum ki payda eşitleyelim. Burayı 2 ile burayı 3 ile genişletirsem bunun paydası da 6, bunun paydası da 6 olacaktır. Yukarısı 4x eksi 2, burası 3x artı 3'tür. Paydadan kurtulmak için eşitsizliğin her iki yanı pozitif 6 sayısıyla çarparsam eşitsizliğin yönü değişmez. Peki 4x eksi 3 için 3'ün yanına aldım. Eksi 2 artı 2 oldu. 5'ten küçük olacak. Kim? Aradığımız x'ler. Şimdi ikinci denklemi çözüyorum. Parantezleri açalım burada ve burada. 3 eksi 3x eksi 2 küçük eşit x eksi 2x eksi 6 olacaktır. Düzenleyelim. Burası 1 eksi 3x olurken burası eksi x eksi 6 oldu. X'leri bir tarafa alıyorum. 3x eksi x eksi 6 bu tarafa artı 6 diye geçecektir. Aradığımız x değerleri 7 bölü 2'den ne olacaktır? Büyük olacaktır. Şimdi dediğim gibi çözüm kümeleri ne yapıyoruz? Sistemlerde kesiştiriyoruz. Kesiştirelim. Ne dedik? Aradığımız x'ler 7 bölü 2'ye eşit, eşit ve ondan büyük. 5'e eşit değil, ondan küçük. Kesişim kümesine bakarsak 7 bölü 2 kapalı, 5 açık aralığı bu soru için çözüm getirecek bize.
İki örneğimiz daha var. Bunlardan ilki 3 küçük x eksi 1 bölü 4 küçük eşit 4 verilmiş ve eksi 1 küçük eşit 2x eksi 3 bölü 3 küçük eşit 3 verilmiş. Sisteminin çözüm kümesi istenilmiş bizden. Hadi gelin ayrı ayrı çözelim. Önce payda 4'ten kurtulalım. Her üç tarafı 4 ile çarpıyorum. 4 ile çarparsam 4 bir pozitif sayıdır. Eşitsizliğimin yönünde bir değişikliğe neden olmaz. 12 ile 16 arasına düşer x eksi 1. Bu durumda x'i nasıl çözeceğiz arkadaşlar? 1 ekledim 13, 1 ekledim 17 arasındadır. Devam edelim. Şimdi burada da payda 3'ten kurtulacağım. Her üç tarafı 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptım. Burası eksi 3 oldu. Küçük eşit. 3'lerimiz sadeleştiğinde 2x eksi 3 kaldı. Küçük eşit 9'u elde edeceğim. 3 çıkartıyorum. 6 oldu. Pardon, 3 ekliyorum. Özür dilerim. 3'ü ekledim. 12 oldu. 3'ü ekledim. 0 oldu burası. Peki her üç tarafı 2'ye bölersem 2 bir pozitif sayıdır. Burası yine 0 olurken burası 6 olacaktır. Şimdi gelin aralıklarımızı kesiştirelim. İlk aralığımız ne? 0 kapalı. Önce 0 var, 6 var, 13 var ve 17 var. Peki 13 ile 17 aralığı ne yapmaz? 0 ile 6 aralığıyla kesişmez. Birbirinden bağımsız olduklarında çözüm kümesi ne olacaktır? Ortak çözüm bulamadığım için boş küme olacaktır. Deyip bu soruyu da geçmiş oluyoruz. Ve son bir soruyla sistemleri sonlandırıyorum arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. X artı 2 küçük 3x eksi 4 küçük 2x artı 2 şeklinde verilen sistemin çözüm kümesi nedir demiş bize. Sakın şunu yapmayın. Bütün x'leri ortaya alıp bütün sayıları karşı tarafa vermeyin. Çünkü iki tane eşitsizlik sistemine dağıtmışsa biz bunu ne yapmalıyız? Parçalamalıyız. İki eşitsizlik verilmişse sistemi bakın şöyle parçalayacağım. X artı 2 küçüktür 3x eksi 4'ten diyeceğim. Bir de 3x eksi 4 küçüktür 2x artı 2'den diyeceğim. Ve ayrı ayrı x'leri çözüyoruz yine. 2x büyük olur 6'dan, x büyük olur 3'ten. Yine bunu çözelim. 1x küçük olacaktır 6'dan. Çözüm kümelerimi hemen kesiştiriyorum. 3'ten büyük, 6'dan küçük olan sayılar için 3 ile 6 açık aralığı bizim için bu sistemin çözüm kümesini oluşturuyormuş deyip sonlandırıyoruz eşitsizlikleri. Sorular için tekrar görüşeceğiz.